Ben uzman klinik psikolog Havva Tecer. Ergen ve yetişkinlerle çalışıyorum. Özellikle evli çiftlerle. Stresi nasıl yönetebiliriz? Öncelikle haberlerden biraz uzak durmamız gerekiyor. Doğru haber kanallarından doğru haberi belirli aralıklarla almamız gerekiyor. Sürekli akşama kadar televizyon açık olduğu zaman bizim de normal sağlıklı insanların kaygıları genel olarak çok yüksek oluyor. Çocuklar varken o ortamda televizyon kanallarındaki haberleri bir kapatmamız gerekiyor. Çünkü haber kanallarında haberler yetişkinler için hazırlanmış. Bunlar çocuklarda olumsuzluklara neden olur. Kaygı bozukluğuna, OKB zemini hazırlar. Onlara temizliği öğretirken abartmamamız gerekiyor. Kendi kaygılarımızı çocuklara aktarmamamız gerekiyor. Normal bir şekilde ölümcül bir virüs değil de mikrop kapabilirsin, kirlenebilirsin, hasta olabilirsin. Bu şekilde ölümden hiç bahsetmemek gerekiyor. İşte elini yıkamazsan ölürsün. Çok yanlış şeyler bunlar çocuklara göre. Çok yanlış deyimler. Obsesif kompulsif bozukluk. Obsesyon, beynimizde bazı yanlış olan şeyleri tekrar tekrar düşünmemiz. Kompulsiyon ise bu düşündüğümüzü uygulamamız. Örneğin evden çıktığımız zaman kapıya çıktık. İçeride ışık açık mı? Tamam. Bir kez dönüp baktık. Kapatmışız. Ayakkabımızı giyiniyoruz. İkinci defa tekrar dönüp bakıyoruz. Bu obsesyon, kompulsiyona yani davranışa yansımış halidir. Bu el yıkama da öyledir. Çocuklarımızda da kendimizde de tamam bir kez yıkadınız güzelce sabunla, suyla yıkadınız. Yerinize geçip dezenfekte edip oturmanız gerekiyor. Evde kalmak kötü bir şey değil. Çünkü özellikle büyük şehirlerde vakit bulamadığından insanlar hepimiz şikayetçiyiz. Sevdiklerimizle güzel kaliteli vakit geçiremediğimizden bunu çok güzel değerlendirebiliriz. Çocuklarınız varsa onlarla birlikte güzel sevdiğiniz oyunları, onların sevdiği oyunları oynayabilirsiniz. Yetişkinler varsa onlarla hoşlandığınız bir aktivite yapabilirsiniz. Normal insanların yaşadığı panik atak değil. Az da olsa hepimizde kaygı vardır. Kaygı olmasa zaten yaşamda kalamayız, hayatta kalamayız açıkçası. Ama bunun aşırısı tehlikeli boyutlara varıyor. OKB hastaları ya da kaygı bozukluğu olan kişiler günün belirli saatlerinde Belirli haber kanallarından bilgi almalarını öneririm. Sosyal medya bu dönemde onları çok tetikleyici olabilir. Herhangi bir şey açtıkları zaman, sürekli bu haberleri gördükleri zaman onlardaki kaygı doğal olaraktan birkaç kat daha arttığı için yaşam standartlarını çok fazla düşürüyor. Öncelikle haber kirliliği olan sitelerden bir uzak durmalarını öneririm. Başka işlere kendilerini ya da sevdiği bir şeye yöneltmelerini. Tamam, temizliğini yaptın. Eğer ki yönetemiyorsan hali hazırda devam eden bir terapisi veyahut da bir hekimle görüşmesi varsa tekrardan bu görüşmelere dönmesini isterim. Yani destek alması, en sağlıklı olanı bu dönemde destek almaları.